Evet, sayın seyirciler, şu anda öğrencilerimize yedi tane hareket kuralı gösterdik. Bunları ne kadar sürede anlıyorlar, kim dikkatini veriyor, kim dikkatini veremiyor göreceksiniz. Ve başlatıyorum. Öğrencilerimiz hazır duruma geçiyorlar. Saymaya başlıyorum. Evet, birinci hareketten başlayarak saymaya başlıyoruz. Görüyorsunuz, kararı siz verin. Hareket bir. Hareket iki. Evet, genellikle hepsi yaptı, bazıları duramıyor yerinde. Hareket üç. Hareket dört. Evet, gördüğünüz gibi herkes aynı türden hareketi yapmıyor sayın seyirciler. Kollarını açmadan, tempoya uymadan, özellikle de ortak sesler vermiyor. beş.
Tamam, başka da
Gördüğünüz gibi duruşlarını ayarlayamıyorlar tam.
Elimizden tutacağız.
Boşluk bırakıyorlar burada. Yan yana geçmeleri lazım. altı. El ele tutuşmaları lazım. Tutmadılar. yedi. Selama geçiyorlar. yedi. yedi. Tekrarlatıyorum hareket. Hareket bir. Hareket iki. Hareket üç. Hareket dört. Hareket beş.
Allah elini.
İyi izleyin çocuklar, iyi izleyin, evet. Hareket beş. Hareket altı. Hareket yedi. Alkış.
Öncesiniz, karnınız doydu mu?
Vallahi ben de çok doydum ama fazla yedik herhalde ya.
Merak etme. Beni takımı seyrettin mi?
Böyle bir ağrı falan sanki ne bileyim biraz bir dokundu mu ne oldu ya? Ankara'nın en lüks restoranına gittik lan, tavuktan falan zehirlenmiş olmayalım. Var mı sizlerde de bir şey?
Evet.
E bende de bir hafif ağrı var. Sizde de mi başladı? Aman Allah'ım ya. Ah! Lan o kadar da para verdik lan Allah!
Of. Ah. Neyse artık insanları bu kadar kandırmak yeter. Hadi bakalım kalkın. Kalkın, kandırdık onları nasıl? Gelin bakalım, gelin bakalım.